Yepyeni bir Metin2 videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ramazan ayı da bitti. Ramazan bayramı hepinizin mübarek olsun. Umarım en kısa sürede bu Covid-19 belasını atlatır. Sevdiklerinizle kucaklaşarak bayram geçirmenizi temenni ediyorum. Şöyle biliyorsunuz defansımız birazcık düşük, 22 leveliz. Bunu arttırmak için de şöyle kalkanlar aldık. Savaş kalkanları. Bunları basmayı deniyoruz. Aslında daha artı 1'e geçmedi ya. Aslında güçlü beden skillimizi M1 yaptık. Bu M1 gayet başarılı. Yeteri kadar bize defans veriyor. Ancak birazcık daha sağlam olmak adına şöyle bir tane kalkan basıyorum. Bu da artı 4'e deniyorum. Artı 4'te yok oldu. Bunu artı 5'e basalım hemen şöyle. 10k para istiyor be artı 5'e. Neyse artı 6'ya da deneyelim. Şöyle 33 defans veriyor şu anda. Artı 6'ya da 20k istiyor. 30, 31k'mız var. Yok abi ya, 6'ya basmıyorum. Artı 5 olarak kalsın. Çünkü bize ortalama bir 19k falan kalacak. Pot falan alamayacağız yani. Şöyle göstereyim. 150 savunmamız var. Bunu da giydikten sonra 183. Bir de güçlü beden açtık mı tamamdır 22 levelde. Daha ne isteriz ki? Burada posta kutusu aç diyorum ve gelen kutusu bomboş. İnsan bir tane kırmızı iksir bile olsa, bir tane kırmızı iksir bile olsa göndermez mi ya? Şurada bir mesajınız olsun. Beni bir mutlu edin, beni bir sevindirin. Bir posta göndermez misiniz ya? Şöyle çırağın sandığını açıyoruz arkadaşlar. Bunun olması gerçekten çok güzel oldu. Ben arkadaşlar serverında da oynuyorum. Orada bu tarz şeyler olmuyor. Oyun silahı, level silahı falan olmuyor. Bak bunun olması gerçekten çok iyi. Ay özütü, saldırı iksiri, hız iksiri, metin taşı dedektör, cesaretin pelerini, duygu maskesi, bilgelik iksiri, köy seyahati bileti. Yani bir sürü şey çıkıyor içinde. Bu çok çok güzel oluyor bunun olması. İşte arkadaşlar serverında yok dediğim gibi, beni bayağı bir zorluyor. App'e zorluyor yani. App'iniz olmazsa pek bir şey yapamıyorsunuz arkadaşlar serverında. Bu arada değerli taş parçası da var şurada, az önce düşürmüştüm. Şöyle neyse oyun silahımızı da alalım. Şuradan abi oyun görevleri diyelim ve genç kahramanlar silahları için basalım ve oyun silahımızı alalım. Devam. Ben kader kılıcını alacağım arkadaşlar. Tabi siz de istediğinizi tercih edebilirsiniz. Şöyle bakalım, 74-84 saldırı değeri, 69-73 gayet başarılı. Sağ tıkla giyelim. Hayırlı uğurlu olsun. 25 leveliz ve 25 levelimize göre bir tane siyah metin bulduk arkadaşlar. 350k'dan büyülü keskinlik. Ya arkadaş Marmara sunucusunda 7M 8M'den aşağıya gitmiyor. 350k nedir yani? Ama burası da muhtemelen o server gibi olacaktır. Neyse metin patlamaya yakın gelirim arkadaşlar. Evet metinimiz de patlamak üzere. Bu M1 güçlü bedenimiz çok iyi oluyor. Yani baya bir defans veriyor. Hala yazıyor 350k'dan büyülü keskinlik diye. Zoruma gidiyor ya, ben Marmara sunucusunda 7M 8M ne yapıyorsunuz ya? Ninja'dan koruyan taş, mavi iksir, kırmızı iksir. Ya bir tane BK atmaz mısın? İlk defa bir metin bulduk, metin kestik ve bir tane BK atmadın mı be? Yazıklar olsun. Evet arkadaşlar, burada Uriel amcamızın yanına 2 saatte bir gelip bilgeliğin gücü dememiz gerekiyor. Şuradan Uriel amcamız bilgeliğin gücü.
Bu da bize 2 saat boyunca %200 daha fazla tecrübe verecek. Bunu 2 saatte bir yapmanız gerekiyor. Bir defaya mahsus değil. Yani ben bir defa aldım hakkım bitti değil. 2 saatte bir yapmanız gerekiyor. Bunu da hatırlatmış olalım. Şöyle 51.4K'mız var. Satıcının yanına geldik. Bu az önce düşürdüğümüz çöp itemlerin hepsini satacağız. Bakalım sonucunda kaç K paramız olacak. Sattık ve 87.5K şu an anlık paramız var arkadaşlar. İyi kötü pot paramız falan çıktı. Bu zırhları da satacağız. Şurada 30 levellik bir karanlık metin bulduk. Patlamak üzere. Hemen bakalım bize güzel bir BK atacaktır inşallah. Bu arada ben bayağı slotlarını falan kestim. Onlardan da düşen çöp itemleri görüyorsunuz yan tarafta. Aslında çöp item demeyelim de bunlara satıcı itemi demek daha mantıklı. Güçlü bedenimizin M1 olması bizim çok faydamıza oluyor, yararımıza oluyor. Savaşçıda hadi bakalım zihinsel mi bedensel mi? Bunu gelin yorumlarda tartışalım. Zihinsel mi bedensel mi? Bilmiyorum, bu benim hoşuma gitti çünkü baya bir defans falan veriyor. Hız taşı ve BK, evet. Kırmızı iksir, mavi iksir, mavi iksir. Şöyle hemen toplayalım, biraz heyecan olsun. Sizlerle birlikte bakalım şöyle karanlık vuruş BK. Neyse dursun, satarız. Devam edelim biz. Burada bir 30 levellik daha metin bulduk arkadaşlar. Karanlık metin, buna da sizlerle birlikte dalıyoruz ve patlamak üzere. Bak kahve içiyorum yazmış arkadaş. Afiyet olsun, yarasın tabi, Ramazan ayı bitti ya. Abi düşen itemleri de tabii ki her zaman olduğu gibi topluyoruz. Bak bu kadar okçu sıkıyor ama canım çok az gidiyor gördüğünüz gibi. Hem bu kalkanın sayesinde hem de bu güçlü beden gerçekten çok çok iyi. Onun da çok büyük etkisi var. Yere düşen paraları da topluyoruz. Hala 350K'dan büyülü keskinlik arıyor adam. Savunma taşı artı 2 kırmızı. Aha BK. BK bakalım. Şimdi bunları önce bir toplayalım. Birazcık heyecan olsun. Sonra sizlerle birlikte BK'mıza bakalım. Ne düşürmüşüz. Şimdi aşağıda bizde ne vardı? Karanlık vuruş. Burada şöyle <laughs> aslan plaka, bunlara bak şöyle. Heyecan yapmak istedim biraz da neyse. Kurt pençesi. Neyse. Dursun arkadaşlar, satarız. Oha. <laughs> Oha. O ne lan? <laughs> Ne oluyor? <laughs> Abi kayıttaydım, bu kadar tesadüf olur ya. Ya ilk defa Metin'in nasıl düştüğünü görüyorum. İlk defa ciddi anlamda ilk defa nasıl Metin'in düştüğüne denk geliyorum. Bunun da videoda olması çok hoşuma gitti. Bu <laughs> güzel oldu ya. Gökten böyle kafamıza atar gibi. Orada olsak acaba kafamıza düştüğü zaman ölüyor muyduk ya? Ölür müydü lan? Ne dersiniz? Bunu yorumlarda tartışalım. Ölür müydü, ölmez miydi? Yalnız bu arkadaş bayağı hızlı hareket ediyor da. Emin de değilim. Şimdi günahını da almak istemiyorum. Takımdan arkadaşlar bunları görüp kontrol ediyorlardır diye düşünüyorum. Patlamak üzere bakalım. Hiçbir şey vermedi. Muhtemelen arkadaşın leveli yüksek diyedir. Neyse.
İşte bu da bizim bahanemiz olacak. 36 level arkadaş demem de arkadaşım falan değil yani. Karaktersiz bir kişilik diyelim. Aha kayboldu. Aha buraya geldi. <laughs> Adam <laughs> hilede yeni bir boyut buldu ya. Işınlanmayı icat etti resmen. Bak metin gücüyle bir tane slota vurmadan, slotlar da kendisine bir tane vurmadan bütün slotları kesiyor ve level alıyor. Karaktersizsiniz yani, başka diyecek bir şey yok. Evet arkadaşlar, 29 levelde vadiye geldik. Vadide kasılıyoruz ve bakın size ne göstereceğim. İlk KDP'miz düştü. Ortalama zarar -8, beceri hasarı %5. Bence ilk KDP'mize göre idare eder. Yani sunucudaki ilk KDP'mize göre, daha önce de düşürmüşlüğüm var. Burada kasmaya devam edeceğiz. Belki birkaç tane daha KDP düşürürüz. Birkaç yalnız var ya. Nasıl bir temenniyse artık. Devam edelim biz. Evet, şu slotu da bir keseyim, size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Evet, su yelpazesi. Tabii ki su yelpazesi değil. Şu otomatik avı durduralım şuradan. Şöyle ikinci envantere gelelim ve sizlerle birlikte düşen ikinci KDP'mize bakıyoruz. Ortalama zarar %14, beceri hasarı -5. Evet, ikinci KDP'miz oldu. Bu yani benim ilk defa başıma geliyor. Bir videoda 2 KDP daha önce hiç düşürmemiştim. Bayağı şanslıyız. Sanırım bütün şansımızı bu videoya harcayacağız gibi duruyor. Neyse bir devam edelim bakalım. 2-3 tane daha düşer mi? Ne dersiniz? Arkadaşlar hayattaki bütün şansımı harcıyorum derken şaka yapmamıştım. Bir KDP daha düşürdük ve 3. KDP'miz oldu. Bir de şöyle bir şey oldu. 2 KDP birbirinin aynısı. Yani bu da milyonda milyarda kaç ihtimal artık onu siz hesaplayın. Şöyle göstereyim size. 2 KDP birbirinin aynısı. Dur şunu şuradan çıkartalım. Şu değil. Bu ikisi. Şu ikisi birbirinin aynısı bak. Artık bu da yüzde kaç, yüzde milyonla milyarda kaç ihtimal siz hesaplayın. Hayırlı olsun. Neyse. Şöyle hemen güçlü bedenimize de basalım. Ateş. Evet arkadaşlar, 30 level olduk malumunuz. Tekrar vadiye geldik. Burada hem ETP kasıyoruz, hem çarımızı kasıyoruz, hem de KDP düşürme şansını oluyor. Yani KDP'mizi arıyoruz diyelim. Abi 30 level olduğunuzda simyacı dayıya gidiyorsunuz ve ETP görevinizi mutlaka alıyorsunuz. Çünkü ileride simya deneyeceğimiz için bize şu andan korlar lazım olacak. İleride özel olarak gidip ETP kasmakla uğraşmayalım. Şu an hem çarı kasıyoruz hem de ETP'yi kasıyoruz. ETP ticareti yok bildiğiniz gibi. Uğraşmamak için şimdiden hemen altyapınız olsun diye elinizde simyacı dayınızdan bu görevi almayı unutmuyorsunuz. Evet bak, adam burada daire çizerek hiçbir şey yapmadan, slotlara yaklaşmadan, slotlara vurmadan, slot ona vurmadan çarını kasıyor. Bak, bak şimdi nasıl tecrübe puanı gelecek. Bak iyi izle.
Bak görüyor musun? Bu adam hileci işte. Adam demeyeyim de gerçi 28 level hileci. Bu tarzda kişileri gördüğünüzde mutlaka videolarını alın ve ticket atın arkadaşlar. Hiç affetmeyin bunları. Bitmiyor ki. Bitmiyor ki. Biri bitse biri başlıyor. Biri bitse biri başlıyor. Bak Burger Baba 39 level. Yani hangi birinizle uğraşacağız arkadaş? Şuna bak. Bak slotların yanında durarak slot öldürüyor ya. Bir tane vurmuyor. Bak bir tane vurmuyor. Bak. Ha, bak beni görünce işte skill falan atıyor yani. Bak işte ben vuruyorum anlamında. Beni görünce skill falan atıyor. Ya arkadaş slot çıkar çıkmaz sana dalıyor yani. Sen neyin kafasındasın? Bu arada şöyle de göstereyim. Bir tane daha KDP düşürdüm ama bütün iştahım falan moralim bozulduğu için onu çok hevesli bir şekilde <laughs> anlatamıyorum. Yani beceri hasarı %6, ortalama zarar -8. Hayırlısı, devam edelim. Bu hayattaki bütün şansımı harcıyorum. 4. KDP'm oldu. Evet, sunucularımızın yayıncıları Koridor ve Can Bey. İkisi de kardeşim gibidir. İkisine de selam olsun. Koridor benim amcamın oğlu zaten. Pot parası istedim. Koridor 490k falan verdi de Can fakirim diyor yani. Can var ya benden betersin ya. <laughs> Neyse selam olsun. 3-4 tane kask verdi. Koridora arkadaş olarak ekleyelim şöyle. Amcamızın oğlu dedik. WhatsApp'tan konuştuğumuz için hiç arkadaş olarak ekleme gereği duymamıştım. Ekleyip kabul edecek mi? Etme daha. Lan. Etme daha. Geç mi düşüyor yoksa? Ha. <laughs> Şurada bir 30 levellik metin bulduk arkadaşlar. Sizlerle birlikte dalalım. Metinimize güzel bir BK düşürürsek inşallah. Bu arada ilk korumuzu da oluşturduk. ETP'leri toplamaya devam ediyoruz. Altyapımızı oluşturuyoruz. Metin patlamaya yakın gelirim. Bir 30 levellik metin daha bulduk. Az önceki metinden abi Ninja'dan koruyan taş artı 0 ve zehirli bulut BK düştü. Bunları az önce kayda girmeyi unutmuşum. Ondan dolayı gösteremedim. Şimdi göstereyim dedim. Bu metinde patlamaya yakın tekrar gelirim arkadaşlar. Evet, BK'mıza bakıyoruz. Şiddetli vuruş. Güzel. Kavrama taşı, metin, mavi iksir, metin evet. Bakır işçilik yayı, orkide kılıç. Bunları çopluyoruz. Bunları topluyoruz abi. Hayalet plaka zırh falan. Bunları satacağız. Çöp itemleri zaten satıcıya satıp pot parası yapıyoruz bildiğiniz gibi. Bugün maşallah ne kadar metin kestik ya. Baya baya metin kestik. 4 tane KDP düşürdük ya. Bugün gerçekten şanslıyım ve güzel bir video olacak. Öyle hissediyorum. Yani bilmiyorum, bakalım bu metinimizi de keselim. İnşallah buradan güzel bir BK düşer de. Bu arada Can Bey Twitch'te yayında, onun da reklamını yapalım. Can'a da selam olsun kardeşim. Şöyle metin patlamak üzere, gördüğünüz gibi ne kadar slot ne kadar canavar varsa hepsi dalıyor ve canımız çok az gidiyor. Güçlü beden gerçekten iyi ya. BK'mız kılıç darbesi. Kılıç darbesi BK. Evet, bir metin daha bulduk. Gün geçmiyor ki bir metin daha bulmayalım. Gün geçmiyor ki bir metine daha dalmıyor. Ya aşağıda ne oluyor öyle? Ne oluyor? Hava BK ne kadar arkadaşlar? 5M. Azmayın lan akşam akşam. <laughs> Ya var ya. <laughs> Efsanesiniz ya. 6M yazmış bak. Ya gerçekten çok iyisiniz ya. Neyse, metin patlamaya yakın gelirim. Evet, metinimiz patlamak üzere. Bakalım BK'ya attı. Canavardan koruyan taş artı 2. Başka da değerli bir şey yok arkadaşlar. Şöyle bakalım. Uçan tılsım. Bu ne yahu?
Adam akıllı bir BK versene. Güçlü beden versene. Hava kılıcı versene. Metin oradan beni çağırıyor. Gel buraya diyor. Gel buraya. Gel de beni kes diyor. 30 levellik Metin. Karanlık Metin. Tekrar sizlerle birlikte dalalım. Bu sefer muhtemelen level de alacağız. 31 leveliz. %95 tecrübemiz. Muhtemelen 32 level olacağız. Patlamaya yakın gelirim tekrar. Evet, 99.30 tecrübe puanımız. Metin de patlamak üzere. Level alacağız muhtemelen. Memleketimi terk edeceğim 31 plakayı. Evet, 32 level olduk. BK da attı. Kavrama taşı artı 3 de attı. Şöyle bakalım isterseniz de bütün itemleri toplayalım önce, biraz heyecan olsun. Neyse. Karanlık vuruş BK. Bu da dursun. Artık satacağız. Bütün bunların hepsini satıp pot parası çıkaracağız ya. Burada bir tane 35 level kıskançlık metin bulduk. Bunu kesebilecek miyim bilmiyorum. Bu biraz zorlayacak gibi duruyor da dayanabilecek miyiz bilmiyorum. Bu arada 32 level olunca köye gidip hemen envanteri falan boşalttım. Depoya falan aktardım hepsini. Kardeşimizle birlikte kestik ve bakıyoruz hiçbir şey atmadı arkadaşlar. Devam edelim. Şurada bir metin daha kestik abi. Bakalım hemen düşen BK'ya. Şifa BK. Şifa BK iyi aslında ha. Bu dursun. Bu lazım olabilir ileride. Sürekli aynı şeyi söyleyip duruyorum. 30 level bir metin daha bulduk arkadaşlar. Ama yani başka ne söyleyebilirim ki? Siz muhtemelen peş peşe izleyeceksiniz de ben bunu bayağı aralıklarla yaptığım için sürekli aynı şeyi söyleyip duruyor olabilirim. Evet, bakıyoruz BK attı. Bu arada Koridor ve Can'la sürekli iletişim halindeyiz. İkisi de benim kardeşim gibidir. Ejderha yardımı BK. İkisine de selam olsun buradan. Ejderha değil. Ejderha. Ejderha. Evet, 30 level karanlık metin. Bir tane daha bulduk. Buna da dalıyoruz. Burada topladığımız taşları neden topladığımızı şimdi söylemeyeceğim. İleride söyleyeceğim. Zaten iyi kötü muhtemelen tahmin ediyorsunuzdur. Evet, bu metin de patlamaya yakın. Tekrar gelirim arkadaşlar. Şuradan BK, sonradan koruyan taş, artı 3, askeri tırmık, aslan plaka, kırmızı iksir. BK'ya bakıyoruz. 3 yönlü kesme. İyi. Elle tutulur bir şey diyebiliriz artık. Yani bu kadar düşen şeyin arasında en elle tutulurlardan birisi. Şurada yine bir 35 level kıskançlık metni bulduk. Bu bizi zorlayacak gibi, bilmiyorum. Belki de terk edebilirim. Tek başıma kesemeyebilir. Terk edebilirim, bilmiyorum. Duruma göre artık. Evet, o 35 level metin bizi zorladı ve terk etmek zorunda kaldım arkadaşlar. Şurada bir tane abonos küpemiz var. Hemen artı 3'e deneyelim şöyle. Başarılı. Artı 4'e deneyeceğiz. Artı 4'e Adana için basmak istiyorum ben ya. Müsaadeniz olursa artı 4'e Adana için basıyorum. Başarılı. Artı 5 deneyelim mi? Deneyelim. Artı 5'e şöyle değerli taş parçası istiyordu. Bende olacak bir tane. Şurada göstereyim. Memleketim Hatay için basıyorum. Şöyle artı 5'e basalım. Kapanışı da bu şekilde yaparız arkadaşlar. Evet. Başarılı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Kendinize çok çok dikkat edin. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Şöyle artı 6'ya bassak mı ya? Tamam. Korkuyorum ha. Ateşleyeyim mi? Deneyeyim mi? Ne diyorsunuz? Bastım. Nesne yok oldu. Görüşmek üzere.